Anne sen beni niye peşine taktın ya? Benim bir işim vardı. Aa, ne işiymiş yok? Yine o müezzin çocukla buluşacaktın değil mi? Yok anne ya, ben başka bir arkadaşımla görüşecektim. Bak Gizem son kez söylüyorum o çocuğu unutacaksın. Ben sana dengin birini bulacağım söz. Sonra. Ama ben icabiyi seviyorum anne, sen de biliyorsun. Sevemezsin kızım. O mezeni sevemezsin. Bak ne ailesi bizim ailemize uygun, ne de çocuk sana uygun. E zaten Beşik Kertmesi de varmış. Beşik Kertmesi. Senden nefret ediyorum iyice abi. Hadi gel. Of anne ya. Ben burada seni bekleyeceğim. Sen geç içeri. Zaten moralim bozuk. Ay Allah'ım düşürme hemen yüzünü. Sen ondan daha ileri layıksın kızım. Onun için söylüyorum. Buralar Gizem. Ne var? Nasılsın? Nasıl görünüyorum oradan acaba? Her zamanki gibi çok güzel görünüyorsun. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun icabı ya? Ne dedim ki Gizem? Ne oldu ki? Sen benimle konuşma tamam mı? Sen git o beşik kertmenle konuş. Ya ne beşiği Gizem ya? Bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Ya lütfen ama Gizem, niye böyle yapıyorsun? Hem sen ne yapıyorsun kız başına marketin önünde? Annem içeride, onu bekliyorum. Ayrıca ben sana niye hesap veriyorum ya? Annen mi içeride? Evet. E benim annem de içeride. Ne? Annen mi içeride? <laughs> Annen içeride mi? Sen ya, yapayım ya. tamam. anne, gel. ne yapayım <laughs> ben senin Ne yapayım ben senin

Ne oluyor lan burada? Lan bunu size sormak lazımdır. Bunlar yoksa yine kızımın peşinden mi koşuyor? Hı hı. Ne yapacaksın senin süslü kızını? Bize artist değil, bize gelin lazımdır. Biz onu peşik tertmesine vereceğiz. E hey ya, ben, ya ben, peşik ne mi baba ya? Lan bana bak. Oğluna söyle bir daha kızımın peşinden koşmasın. Anladın mı? Ne koşuyor lan! Oğlum koşuyor! Lan sen bizi tehdit mi edeceksin? Tehdit ediyorum! Bundan sonra sen de oğlun da peşime kızdan koşmayacaksın. Ulan gebertirim seni ulan! <laughs>